Boston, 1919. Soğuk bir Ocak günü. Hiç kimse tatlı bir felaketin yaklaşmakta olduğunu bilmiyordu. Kentin ortasında dev bir melis tankı sessizce dolup taşıyordu. Tankın çatlakları büyüyordu. Ve aniden 8 milyon litre melis sokağa fışkırdı. Evler yıkıldı, arabalar sürüklendi. İnsanlar yapışkan akıntıda sıkışıp kalıyordu. Kurtarma ekipleri hızla hazırlık yaptı. İnsanlar ve hayvanlar güçlükle kurtarılıyordu. Günlerce süren temizlik çalışmaları başladı. Şirket yetkilileri mahkemeye çıkarıldı. Artık yeni tanklar daha güvenli. Melis yavaş yavaş kayboldu. Bu tarz videoların devamı için beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.